Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün yolumuz İstanbul Şile'ye düştü. Burası turizm amaçlı yerli yabancı birçok konuğun ağırlandığı noktada butik giyim anlamında güzel bir noktadayız. İyi bir markamızdayız. Adımları atmışlar, artık hedefler büyük. Lila Butik SK'dayız. Evet, yanımızda hanımefendi, buranın sahibi Seçil Kanyiğit var. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Teşekkürler Seçil Hanım, bizi burada misafir ettiğiniz için öncelikle şahsınıza güzel de sunumlar yapmışsınız. Bizi karşıladınız. Biz size ekip olarak teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi şahsınızı şöyle eğitim hayatınızı izleyicilerimize bir tanıtalım öncelikle.
İsmim Seçil Kanyiğit. Şile'de yaşıyorum. Şile'de doğdum, büyüdüm.
Hı hı.
Siyasi bilimler mezunuyum. Işık Üniversitesi'nde çalıştım uzun bir süre. Daha sonra
Orada hani böyle cıncık boncuk anladığım kadarıyla bir şeylerle uğraşıyordunuz değil mi öyle?
evet, küçük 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 boncuklar yapıyordum.
Tamam.
Birçok yere onları toptan bir şekilde sattım.
Anlaşmalı yerleriniz vardı değil mi?
Evet. Hı.
Tamam.
Ondan sonra kendime küçük bir maddi imkan sağladım. Ailemin de maddi manevi desteğiyle beraber böyle şirin, güzel, kendimizce bir yer açtık.
Güzel bir yer yaptınız.
Evet.
Bugün de birinci yılınız.
Bugün birinci yılımızı kutluyoruz. Hatta buna da siz vesile oldunuz.
Biz vesile mi olduk? Peki. Hayırlı olsun diyelim. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Markamız inşallah daha iyi yerlere gelecek. Şimdi satış sisteminizden bahsedelim biraz.
Satış sistemimiz dükkanda, mağazamızda zaten satışımız var.
Hı hı.
Onun gibi Türkiye'nin birçok yerine kargo şeklinde de çalışıyoruz. Sosyal medyamız var. Sosyal Instagram hesabımız var.
Ney var onu da söyleyelim hemen şöyle.
Lila Butik SK olarak.
Tamam.
Instagram'da.
Oradan da bakabilirler.
Evet, tabii oradan da bakabilirler. Her gün gün içerisinde ürünlerimizi tanıtıyoruz, videolarını çekiyoruz, resimlerini paylaşıyoruz. O şekilde de yapabiliyoruz.
Güzel bir satış ağınız var.
Hı hı.
Yani Türkiye'den hatta yurt dışından size sipariş geldim.
Tabii.
Siz kargo kapıda teslim gönderebiliyorsunuz.
Tabii, evet. Hı hı.
Buradaki bu satıştaki mağazada özellikle konuklarınızı dinliyor musunuz? Sadece siz kendi beğeninizle mi gidip alışverişler yapıyorsunuz?
İlk önce kendi beğenimle de alıyorum. Çünkü onlara dokunmam lazım.
Hı hı.
Kendi giydiğim gibi olsun istiyorum. Ama tabii müşterinin, misafirlerimizin isteği şeklinde de ilerleyebiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir şey istiyoruz diyorlar. Ona bakıyoruz. Onun en kalitelisi ne? Dokusu güzel mi?
Hı hı.
Çünkü dokunmadan alamıyorum açıkçası.
Evet.
Kendim içime sinmeden alamıyorum. Çünkü onları sosyal medyada giyerek hani tanıtırken bile kendim bile içime sinmesi gerekiyor.
Siz de deniyorsunuz. Evet.
İçime sinmeden kimseye veremiyorum.
Önce diyorsunuz ben, sonra da konukların beğenisine bırakıyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Ama siz buraya geldiği zaman hanımefendiler anladığım kadarıyla kendi tecrübenizde o kombini oluşturmada yardımcı oluyor musunuz?
Evet, kesinlikle. Hem kombine oluşturmada yardımcı oluyoruz, hem kendilerini burada çok mutlu hissetmelerini sağlıyoruz. Çünkü bizim burası butik kafe şeklinde.
Hı hı.
Kahvelerini içebiliyorlar, pastalarını yiyebiliyorlar.
İstedikleri süre zarfında istedikleri kadar burada oturabiliyorlar.
Güzel zaman geçirebiliyor.
Evet.
Aslında siz bir nevi biraz kafe, biraz böyle giyim, butik anlamında güzel, hoş bir dokunuş yapmışsınız.
Evet. Evet.
Gelen konuklar burada güzel zaman geçiriyorlar. Şimdi kombin dedik. Tabii insanların şey önemli değil mi? Bu ten yapısı, vücut yapısı, bunları herhalde bir istişareler.
Tabii, tabii. Tabii. Hepsini şeye alıyoruz.
Evet.
Önem tutuyor biz.
Önem gösteriyorsunuz bunlara.
Evet, evet. Önem teşkil ediyor.
Güzel. Peki. Şimdi bu sene nedir? Moda ne gitti ağırlık? Neler ön plana çıktı?
Aslında 20 sene önce olan oduncu gömleklerimiz mesela bu sene yine moda.
Hı hı.
Oduncu şeklinde.
Çok mu talep gördü?
Triko tabii çok fazla hem de triko takımlarımız.
Tamam. Tamam.
Eskiden giydiğimiz böyle takımlar, o şekilde şeyler bu sene moda.
Evet. Biraz da ön plana çıktı.
Evet.
Şimdi böyle sizin işinizin önü açık aslında. Trend model şeyler çıkıyor.
Hı hı.
Yeni renkler, çizgiler, modeller ucunu açık aslında bir sektörünüz var. Böyle modayı yakından takip etmek için çeşitli fuarlar yapılır.
Evet.
Çeşitli moda haftaları yapılır. Takip ediyor musunuz bunları?
Tabii tabii takip ediyoruz. Şöyle zaten şeye de alışveriş yaptığımız yerlere de yansıyor bu.
Değil mi bu da?
Tabii yansıyor. Yani sektör de o şekilde ilerliyor. Aldığım bir ürünü bir dahakisinde bulamayabiliyorum mesela.
Evet.
Daha farklı şeyler geliyor. İşte onların içinden güzellerini seçe seçe ilerliyoruz.
Şimdi biraz tabii Şile bölgesi belli bir yüz ölçümü, belli bir kapasitede insanlar yaşadığı için çok pişti olmamak lazım. Buna dikkat ediyor musunuz biraz satışlarda?
Aslında ediyorum ama şöyle bir şey var. Çok bilindik markalardan aldığımız zaman da pişti olabiliyoruz. Tamamen <laughs> ürünü kendi taşımamızla alakalı bir şey.
Ha, evet.
Birisi giydiği zaman çok farklı duruyor, birisi giydiği zaman çok farklı duruyor.
O kişiden kişiye değişiyor.
Yani aslında pişti insanları hiç rahatsız etmemeli ama biz buna yine dikkat ediyoruz.
Evet. Doğru. Şimdi kimine dediğiniz gibi belki biraz daha fazla yakışabilir.
Hı hı. Evet.
Kimine biraz normal durabilir. Siz aslında herhalde ondan bahsediyorsunuz şu anda.
Evet.
Peki şimdi böyle sektörle ilgili hedef, hayaller neler oldu? Kafanızda ne planlıyorsunuz böyle? Zaman var tabii, önümüzde uzun bir süreç.
Tabii birçok hayalimiz var, birçok yapmak istediğimiz şeyler var ama biz merdivenleri teker teker çıkıyoruz. Dengemiz kaybolmasın, üçer beşer çıkarsak dengemiz kaybolur diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Teker teker çıkıyoruz, yavaş yavaş.
Yavaş.
Tabii hani ileride ürünümüzü, markamızı büyütmek istiyoruz.
Evet, evet.
Kendi ürettiğimiz şeyleri yapmak istiyoruz.
Ha, böyle üretim var kafanızda.
Tabii var, var.
İnşallah. Ne planlıyorsunuz böyle? Hani üretim derken var mı bir şey böyle?
Tabii çünkü
Bir belli bir kalıp, belli bir ürün üzerinde mi gideceksiniz?
bazen beğendiğimiz ürünleri toptancıda bulamıyoruz.
Hmm.
Hani birkaç dokunuş eklemek istiyoruz. O şekilde de hani ilerlemek istiyoruz açıkçası.
İnşallah kendi markanızı tabii büyütüp kendi markanızın ürünleriyle birlikte gitmek de biraz daha iyi olabilir.
İnşallah. Evet.
Alışverişleri bizzat ben yapıyorum dediniz.
Ben yapıyorum, kendim yapıyorum her hafta.
Gidip görüp dokunuyorsunuz. Anladığım kadarıyla görüyorsunuz.
Evet, her hafta belirli günlerde gidiyorum, seçiyorum. Belirli markalarla çalışıyoruz ama hepsine baka baka ilerleye, hani böyle seçe seçe ilerliyorum.
Hmm. Evet, güzel çünkü renkler, kombinler, her şey önemli.
Hı hı.
İnsan buraya girdiği zaman huzurlu bir şekilde mutlu etmesi lazım, değil mi?
Teşekkür ederiz. Kendini mutlu hissetmeli. Evet, mutlu hissedip huzurlu bir şekilde ayrılması lazım buradan.
Güzel. Peki ben size başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
İlerleyen zamanda inşallah markamız büyüyecek.
Tekrar bekleriz.
İyi bir noktada yine buluşacağız tekrar sizinle.
Tekrar bekleriz.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Buyurun.
Evet değerli izleyicilerimiz, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere İstanbul Şile'den sesleniyoruz dedik. Yeni markamız bugün tam birinci yılını doldurdu. Lila Butik SK'dan hanımefendi firmamızın sahibi Seçil Kanyiğit'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Ama şunu da ekliyoruz. Hanımefendinin sosyal mecrasından çalışmalara bakın, inceleyin. Siz de siparişinizi verin, kapıya kadar gelsin diyelim. Lila Butik'ten aktaracaklarım şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşça kalın.